Sevda, hah, aç gözünü, aç. Ya bu kız henüz her şeyi atlatmış değil. Hayati tehlikesi olabileceği için her ihtimale karşı bu gece Sevda'nın uyumaması lazım.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kızın başında nöbet tutacağız uyumasın diye. Şöyle yapalım. İlk yardım eğitimi almış biri olarak ilk nöbeti ben tutayım. Sonrasını değişmeli yaparız. Tamam mı?
Ne yapacağız işte?
Yasemin. Hadi gel biz içeriden yorgan, morgan, yastık bir şeyler alalım seninle.
Hı.
Sen de burası değil mi?
Tamam tamam.
Yasemin ne oluyor burada? Niye aşağı atmaya çalışıyordun kızı?
Bunu bulmuş.
Ya ne demek bunu bulmuş? Nerede bulmuş bunu?
Ne bileyim ben nerede bulmuş. Az daha yakalanıyorduk.
Ay kusura bakmayın, böldüm. Battaniye isteyecektim ama.
Neyse karıcığım, verilmiş sadakamız varmış.
Ya.
Allah'tan kıza bir şey olmadı.
Ya. Ayşen. Üstüne rahat bir şeyler vereyim mi?
Gerek yok ya, teşekkürler. Zaten diken üstündeyiz Yasemin.
Ya.
Ama battaniye varsa versene, şöyle sereyim uyuyayım burada.
Ha gerek yok ya, ben yattım sadece. Yeni serdim ya. Tertemiz yat.
Peki. Ateşi de yerinden ettim.
Ya ne yeri ya? Ha yatak. Yatağı diyorsun sen. Ya, aman nöbette zaten o şu anda, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben asla biriyle uyuyamam. Sen nasıl uyuyorsun?
Uyumuyorum ki. Uyuyamıyorum ki. Yani uyuyamıyordum ki. Ama alışıyorsun zamanla ya. Öyle döne döne. Ayşen'cim benim çok uykum geldi ya. Vallahi kalkacağız zaten hemen. Ben acık uyuyayım olur mu?
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu tarafa alalım da Sevda'yı. Baksana iyice gevşedi burada uyuyacak bu.
Orada
No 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 öyle bir şey yok.
Öde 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 ayaklara öde öde terliklere giy giy öde.
Yok yok Sevdacığım öyle bir şey yok. Hah, yavaş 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 dikkat et çok sarsma. Gel.
Gel ya.
Gel. Biliyorum biliyorum orası daha rahat ama şimdilik birazcık
Aynen. Gel evet. Bak bir kelimeyi çözdü, dağıt diyor. Rahat.
yavaş yavaş açılacak.
Aynen.
Sen de burada yatarsın Demir.
Bunu al kafana koy. Burada mı yatayım? Yatayım.
Aynen yat burada.
Tamam.
Şimdi evet Sevda Hanım. Neymiş demek ki burnumuzu öyle her şeye sokmuyormuşuz ha? Aç bakalım gözünü. Aç aç. Biliyorum biliyorum rahatsız ediyor ama sağlıklı olduğunu anlamamız için bu kontrolleri yapmamız lazım. Aç bakalım şimdi. Hı. Aç bakalım aç aç aç. Bir de bunu aç. Aç aç Sevdacığım aç gözünü aç.
Birader siz hep böyle konuşacak mısınız ya?
Ya Demir. Kızı uyutmamak için konuşacağız tabii.
Masaya dışarıda kafayı koyacağım. Sıram gelince haber ver.
Tamam tamam ben söylerim sana. Hem de birazcık laflamış oluruz değil mi Sevda? Böylece sen de ben de uyumamış oluruz. Sevda anlat bakalım. Senin abin niye böyle keko? Ha? Niye her şeye karışıyor? Bizimle kal Sevda.
Sevda iyi mi?
İyi.
Peki sen nasılsın?
Neden soruyorsun Ayşen? Çok mu umursuyorsun?
Ya abim yanımızdayken soramadım. Sevda ile Yasemin neden tartışmış?
Sevda evlilik cüzdanını bulmuş. Sevda. Ama sen de biraz yardımcı ol.
Ne diyorsun ya? Yani evli olmadığınızı mı öğrendi bu?
Cüzdanı gördüğüne göre tabii ki evet.
E konuşursa ne olacak?
Bilmiyorum. Konuşunca öğreneceğiz.
Bu ne rahatlık ya? Hiç korkmuyor musun?
Benim rahatlığımı bırak. Sen niye böyle panik oldun?
Hiç. Peki gitmekten vazgeçtin mi?
Ayşen, ben senin sandığın kadar sorumsuz bir adam değilim. Tamam? Yasemin'i böyle bir durumda yalnız başına bırakıp gitmem. Şu an sırf onun için buradayım. Aklına başka bir şey getirme. Hop hop, Sevda, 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 Sevda. Oluyor mu ama böyle? Tamam, bizle kal. Buz falan ister misin? Biraz şöyle ayıltalım seni şöyle. Ha? Soğuk, soğuk, evet evet soğuk. Soğuk ama yapacak bir şey yok.
Kalk kız, çirkef. Uyan, senin yüzünden katil olmak istemiyorum ben.
Öyle ölmez yalnız. Bomba at.
Uyut uyut sen de uyut. Uyut da ölsün başımıza kalsın. Allah Allah. Biz seni buraya bostan korkuluğu diye mi diktik be?
Ne yapayım kızım, konuştum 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 cevap vermedi yani. Karşılık gelmeyince de bir noktadan sonra insan kontağı kapayı veriyor.
Beni öldür. Evet. Evet. Git be. Bir sıkımlık canı var beni kekeme kekeme beni tehdit ediyor. Allah'ın delisi.
Ne oldu sizin aranızda? Ne?
Evlilik cüzdanını bulmuş.
Ne?
Herkese söylemekle tehdit etti beni.
Ya nasıl bulmuş? Nerede bulmuş? Nasıl bulacak ya?
Valla sana sormalı. Sen de bulmuştun. Nerede buldun? Nasıl buldun?
Merdivende.
Ne yapıyordun orada?
İşte merdivenden çıkıyordum bir şey sormak için.
Hı. Bize verseydin ya.
Yoktunuz.
Oğlum yoksak niye bize soru sormaya geliyorsun?
Kızım benim müneccimle ilişki mi var? Nereden bileceğim? Sormaya çıkıyordum işte, yoktunuz yani. Hem konumuz bu mu şu anda? Bu yani bizim konumuz değil mi? Her şeyi bıraktık, konu bu. Ben sana söyleyeyim, hiç hayra alamet değil bunun durumu.
Evet, değil. Öğrenirlerse bizim bu evdeki son gecemiz olur.
Ha uyuyor. Kalk kız. İşte Sevda.
Çirkin.
Yapma öyle çirkin.